Uygulama 45'te bu sefer yatık bir A4 kağıdı çiziyoruz. Line komutuyla başlayalım. Ortho modunu açık tutuyoruz. Aşağı doğru 183, sağa doğru 283, yukarı doğru 183, sola doğru 283 çizip Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Şimdi sağ alt köşeyi zoom komutuyla büyütelim. Buraya antet çizeceğiz. Offset komutunu çalıştıralım. Offset mesafesi olarak 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve bunu yukarıya doğru 10 birim offset diyoruz. Bu komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 5 yapıyoruz. Ve bunu yukarı doğru offset diyoruz. Toplam 4 tane offset diyeceğiz. 3 ve 4. Offset komutunu tekrar çalıştırıyoruz. Bu sefer offset mesafesini 55 yapıyoruz. Ve bu kenarı sola doğru offset diyelim. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer 63 yapıyoruz. Ve bu kenarı 63 olarak offsetleyelim. Tekrar çalıştıralım bu komutu. 20 yapıyoruz bu sefer mesafeyi. Ondan sonra 15 yapıyoruz. Daha sonra 20 yapıyoruz. Komutu tekrar çalıştırıp 20 yaptık. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer 30 yapıyoruz offset mesafesini. Bundan sonra 15 yapıyoruz. Bu sefer de 20 yapıp bitiriyoruz. Şimdi trim komutunu çalıştıralım. Ve silinmesi gereken yerleri kesip atalım. Önce bu büyük alanı buraları böyle kesip atıyoruz. Burada sol tarafta kalan bölgeyi de kesip atıyoruz. Şimdi firma adı ve okul kısmının bulunduğu yeri temizleyelim. Üst tarafları da temizleyelim yine trim komutuyla. Şimdi anteti yazı ile dolduracağız. Ondan önce yazı stilimizi oluşturalım. Buradan uygun yazı fontunu seçiyoruz. Bunu italik yapıyoruz. Yazı yüksekliğinde 2,5 yapalım. Ve Apply düğmesini tıklayıp Close düğmesini tıklıyoruz. Buradan yazmaya başlıyoruz. Multiline text komutunu çalıştırıp yazıyoruz. Buraya çizen, Alt tarafa kontrol, onun altına ortaya ölçek. Üst taraflara geçiyoruz. Buraya tarih yazıyoruz. Onun yanına adı yazıyoruz. Onun da yanına imza yazıyoruz. Ondan sonra da sayı yazıyoruz. Buraya da gereç yazacağız. Bu büyük alana okul adı veya firma adı yazıyoruz. Ve OK düğmesini tıklıyoruz. Buraya da resim numarası yazıyoruz. Ve OK düğmesini tıklıyoruz. Bu şekilde yatık antetimizi hazırladıktan sonra bunu da kaydediyoruz. İleriki çizimlerimizde kullanabiliriz. Buna da yatık A4 ismini verelim. Ve belgelerim klasörüne kaydediyoruz.